Yedi kiyatta toplu Gagauz yerin anılmış yazıcıları hem şaircileri. Onların arasında Nikolay Baboglu, Todor Marinoglu, Mina Köse, Gavril Gaydarcı, onların en iyi yaratmaları. Kiyatlar tiparlandılar Türkiye devletinde yakın otuz beş bin tirajlan. Bu işi başa çıkarabildi Türkiye hem Moldova dostluk arasında derneği.
Böyle yöneticiler olduğu sürece biz de elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Onun başında bulunur Rafet Köksal. O aldı üstüne kiyatları tiparlamak organizatsiyasını hem onların Gagauz yerine getirmesini.
Çünkü hakikaten diyorum ki Gagavuzya'da güzel şeyler yapılıyor.
Rafet Köksal Molda Türk Dostluk Derneği'nin başı söyledi, ani Türkiye devletini hem Gagauz yerini birleştirir hem yaklaştırır dil, o geçmişten geleceğe bir köprü gibi olur.
Bunların başında benim eşim Gagavuz, kızım orada Gagavuz. Ee, daha
Köprü kaybelmesin deyni halk lazım iyi bilsin kendi literaturasını, çizgiledi Rafet Köksal.
uzunca bir süredir ben görüyorum ki Gagavuzya'da güzel şeyler yapılıyor. Bunların başında hem Gagavuz kültürüyle ilgili, hem ekonomisiyle, hem teknolojisiyle ilgili çok iyi işler yapılıyor. Biz de karınca kararınca, ben de Gagavuz sayılırım. Benim eşim Gagavuz, kızım orada Gagavuz. <laughs> Ee, daha küçüklüğünde Gagavuzcayı öğrendi, Türkçe ile beraber. O sebeple Gagavuz dili benim için kendi ana dilim gibi. Dil her şeyden önce toplumları ayakta tutan en önemli unsur. Dil bir köprü. Geçmişten geleceğe bir köprü. Toplumlar dillerini korurlarsa ayakta kalırlar. Dilin dışında toplumları ayakta tutan hiçbir şey yok. Belki inanç diyeceğiz ama inanç bile ikinci sırada geliyor. Dil birinci sırada geliyor. Bizleri de Türkiye'yi de Gagavuzya'yı da yakınlaştıran yine bu dil. Ümit ediyorum ki her zaman böyle yöneticiler olduğu sürece biz de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Çünkü hakikaten çok ciddi kolaylıklar sağlıyorlar. Ee, her şeyi yapmakla ilgili bize önemli imkanlar sağlıyorlar. Bu sebeple ben kendilerine de teşekkür, teşekkür ediyorum. Ayrıca da Gagavuz öğretmenlerine, Gagavuz yazarlarına son olarak şunu söylemek istiyorum. Lütfen yazın, biz de bunları bastıralım.
İvanna Köksal çizgiledi, ani bu kiyatların dünyaya çıkması için büyük kuvvet koydular Mariya Maruneviç'in adına Bilim Araştırma Merkezi hem Gagauziyanın Öğretim Bakanı'nın hizmetçileri.
Hepimiz burada. Türkiye Devleti'nde tiparlama. Sayın Başkan, Sayın Halk Topluşu Başkanı, Sayın Kultura Bakanı hem saygılı sevgili misafirler, dostlarımız. Ben bugün burada bulunuyorum, derneğin azası, Türkiye-Moldova Dostluk Derneği'nde ben de bulunuyorum. Onun için de buradayım. Ama isterim bugün şükür etmeye o insanları kim işler bugün hem de işlerdi ta ileriden Gagavuzya'nın Bilim Araştırma Merkezi'nde hem de Öğrenmek Bakanlığı'nda, çünkü bu insanlar olmasaydı, bizim yazıcılar olmasaydı, yazmasaydılar, biz de bugün onları bastıramayacaktık, tiparlamayacaktık hem de getiremeyecektik. Bizim hizmetimiz burada Türkiye Devleti'nde tiparlama hem de yolu taşıma, getirmeye buraya bu kağıtları. Ama ne var onların içinde? Bu sizin zahmetiniz, yazıcıların zahmeti. Hem de ben isterim şükür etmeye Bilim Merkezi'ni hem Öğrenmek Bakanlığı'nı niçin, niçin deyni Biz üç yıl sanêrım geeri Güllü Karanfil'le buluştuyduk. O söyledi, ani bilim merkezindä başladı yeni işlär yapılmaa. Ne türlü? Kirilitsadan, çünkü bileriz, ani elli yedinci yıldan beri Kirilitsada yazıladı bizim gagauz kiyatlarımız. O kiyatları geçirmää latin grafikaya. Bu e, kiyatların özelliği de o. Ani bilim merkezi tutundu da yazdı, geçirdi onnarı e, latin grafikasına. Bu e, faydalı bir iş. Onun için bän isteerim şükür etmää hepsi bilim merkezindä e, işçileri, hepsi Üürenmäk Bakannıında. Elbetki üüredicileri, angıları büün e, yayêrlar bizim dili, ani büün ilerlederlär hem dä vererlär örnek bizim uşaklara. Lafederlär gagauzça, üürederlär onnarı gagauzça. Büün e, bän e, işiderim her taraftan bizim gözäl ana dilimizi. Hepsi lafeder artık serbest, kolay, hem dä biz taa az zorlanêrız e, işlemää e, gagauzca yapmaa programı. Neçin deyni büün herkezi sever, e, hem dä e, lafeder, kullanêr dilimizi. Onun için büün zaamet diil o kadar bizdä, ne kadar o kişilerdä, kim koydu kendi kuvedini, zamanını, e, deyni bu kiyatlar çıksınnar. Bizim işimiz kolaydı. Saa olasınız.
Avtonomiyanın başı İrina Vlah söledi, ani Türkiye devleti her zaman gagauz erinä dayak olêr.
Dmitriy Georgievich, lääzım düşünelim hepsini nasıl yardım.
Bu kiyatların tiparlaması da büük yardım sayılêr. O çizgiledi, ani şindiyädek büük tirajlan gagauz dilindä kiyat çıkmadı.
Bu iş, ani yardım, ani yaptılar bizim musafirler, o Gagauziyada pek büyük. Biz işleriz çok devletle. Her bir devlet gelir Gagauziyada düşüner, nasıl yardım etme Gagauziya. Dil sayım Rusya, dil sayım Belarusya, başka devletler biz bizde var da bizim hem bir paalı dostlar Türkiye'den Rafet Bey, o çok yardım etti bizim Gagauziya, o çok yardım etti bizim Gagauz radyo televizyona, açan o çeketti işleme. Bu dil sayın bir iş, hani o yaptı burada Gagauziyada, o yaptı çok başka yardım. Şimdi biz açan toplandık da görüyoruz, da ben tutarım bu benim elimizde kağıtlar, nasıl yaptılar onlar Türkiye'de. Bu kağıtlar hani yazdılar bizim avtorlar, şiirler, başka işler. Pek büyük tiraj. Bizde Gagauziyada öyle, öyle büyük tiraj yoktu. Biz Gagauziyada yok nicä yapalım bu işi yalnız. Sağ olun, hani geldiniz, sağ olun, hani yardım ettiniz, sağ olun, hani siz bizimle. Ben sanırım her bir kağıt Nesoy siz götürdünüz bir Gagauziya, her bir okulda, her bir bibliotekada olacek. Bizim uşaklar, bizim büyük insanlar gelecekler, bakacaklar, okuyacaklar, öğrenecekler, okuyacaklar da ben de okuyacağım. <laughs> Ben de çok laflar taa bilmiyorum. O için her gün açarım kağıdı, okuyarım, yeni laflar öğrenirim. Sanırım o büyük yardım olacak hepsinize. Düşünüyorum, hani olacak da başka işler. İsterim, hem isterim bütün Gagauziyadan söylemesi size sağ ol. Sağ ol, hani siz bizimle. Sağ ol, hani siz unutmasınız bizi. Sağ ol, hani siz düşünüyorsunuz, nasıl kabul etme bizim Gagauziyayı. Sağ ol, hani siz düşünüyorsunuz, nasıl bizim dilimiz daha iyi olsun, daha güzel olsun, daha çok insan Gagauziyada bilsin bizim dilimizi. Biz zor vakitler geçirdik. Ne zaman her bir insan Gagauziyada pek lafetmedi Gagauzça, hepsi lafetti Rusça, öyle vardı vakitler. Yani geldi başka vakit, ne zaman her bir Gagauziyada düşünüyor, nasıl öğrenme bizim dilimizi, öğrenme, öğretme bizim uşaklarımızı. Ben açan giderim okullara, şkollara buluşarım insanla, buluşarım bizim çocuklarla da ben seni sevinirim, nasıl güzel onlar konuşurlar, ederler Gagauzça. Ben öyle güzel lafetmiyorum da bana maylım geliyor, yani onlar öyle güzel lafederler da ben sanırım ben daha çok lazım okuyayım <laughs> kağıtları. Ben, biz Dmitriy Georgievich lazım düşünelim hepsinin nasıl yardım yapma bizim uşaklara, bizim insanlara daha çok sevinsinler bizim dilimizi. Sanırım çok iş de var, sanırım daha çok yardım lazım olsun bize din. Ama pek yani biz korkmarız işten, pek yani biz düşünüyoruz, nasıl iş yapma. Siz gördünüz, iki hafta geri Gagauziyada çıktı yeni günlük Gagauz dilinde. Belki o küçük, ama o ilk. Ben lafettim, çok insan sevindiler, hani bu işi biz yaptık. Ben sanırım açan her bir uşak açan gelecek şkolaya da açık bu günü bakacaklar. Aklınızda kalacak bir laf, bir, iki, üç. Lazım çekettirme bu işi yapma. O için prost edin, lafettimce becerdim. <laughs> Sağ olasınız, hani anladınız. Tabii ki isterim söylemesi size sağ ol, hani yardım ediyorsunuz, hani bizimle oluyorsunuz. Sanırım daha çok işler beraber yapacağız.
Gagauziyanın Halk Topluşun başı Dmitriy Konstantinov söyledi, ani bu kiyatların tiparlaması Türkiye devletinden Gagauz yerin yaşayanlarına deyni büyük bir iş. Dmitriy Konstantinov çizgiledi, ani yerindeki bibliotekalarda gagauz dilinde kiyatlar çok sayılı oldukça onları taa çok kişi okuyabilecek, da gagauz dili hem literaturası unutulmayacak.
Rafet Köksal Yaptı büyük bir yardım bize Türkiye'nin tarafından. Türkiye dil bugünü bakın bize yardım eder. Çoktan siz bilirsiniz bunu, hepsiniz görürsünüz televizyonda da, radyoda da işitirsiniz. Hani Türkiye bizim yanımızda her günü her günü bulunuyor. Bugün biz görüyoruz daha bir iş, hani bizim uşaklar okullarda yollancıklar daha iyi öğrenmeye kendi dilini. Biz çoktandan laf ederiz bunun için, hani lazım yavaş yavaş unutmama, hiç de utanmama, laf etmeye kendi dilimizde. Çünkü biz lazım bilmeye başka dilleri de, Rus dilini de, Moldovan dilini de, ama kendi dilimizi unutarsak, o zaman bizim Gagauziya'yı da lazım kaybetsin, avtonomiya kaybetsin. Onun için bu işler hani biz görüyoruz bugün, bunlar iyi bir iş, nişanlı bir iş. Da biz sanıyoruz hani bu işe bakır bizim kahve adamlar da, biznes tarafından Gagauziya'dan da onlar da kalmayacak bir tarafta, da adım adım biz yavaş yavaş getireceğiz bizim Gagauziya'nın literaturasını yerine. Da bizim uşaklar, açan olacaklar boylu uşaklar, onlar hiç utanmayacaklar buluşma, hiç utanmayacaklar laf etme kendi dilinde, türkülerini çalma, kendi masallarını anlatma, hem de öte başka işleri de. Ben sanıyorum hani bizim radyoda, televizyonda hepsi lazım tazede yollansınlar, gösterme, hepsini laf etme bizim ana, ana dilimizde. Biz görüyoruz hani televizyon, radyo bizim Gagauziya'nın tarafından değişti bundan. Çoktan vardı kavgalı işler televizyonda, siz bilirsiniz. Şimdi hepsi unuttu. Geçti hepsi bu vakitler, doğruldu işler orada. Hepsi unuttu hani var o şey televizyon. Çünkü orada hepsi gider iyi, hepsi bize söylerler her taraftan hani bu televizyon şimdi güzel gider. Bizde Kişinöv tarafından da biz buluşuyoruz insanla, söylerler sizin Gagavuz televizyonu pek iyi gösterir. Gece gündüz hep bir iyi sesler onu. Bu rahat bir iş, bu ıslah bir iş. Bizler bununla kendi kendimizi kaldırmaya yukarı, biz lazım bunu göstermeye insana. Böyle adım adım biz deriz hani her biriniz yaparsınız birer adım bizim Gagauzyan tarafına, hani biz bizim dilimizi unutmama hem geçirmeye ileri doğru da görme hani Gagauzya bununla kahveleşir gün günden. İsterim tabi sıra sizi çok demeye size sağ olunuz. Hani siz bizim yanımızda her bir sıra durarsınız yanımızda, da olursunuz bir yardımcı, omuzunuzu koyuyorsunuz bize Gagauzya. Çünkü bizde şimdi Gagauziya'da biraz zor vakitler. Ama biz inanıyoruz hani bile hepsimiz biz oluruz dedik, kahve olacağız. Da biz de getir gelecek o vakit ne zaman Türkiye'ye yardımcı olacağız. Biz o bilirsen bu vakitler gelecek bizim Gagauziya'da. Çok sağ olunuz. Hani siz bugünü unutmadınız bizim Gagauzya, bizim küçük uşakları da biz bakıyoruz bu işlere daha doğru. Sağ olun siz de çok sağ olun. Hani burada bugün buluştuk.
Bu kiyatlar daadılaceklar Gagauziyanın hepsi bibliotekalarına.
İvana İvanovna söledi, bilim merkezi toparladı, hepsini çevirdi latin grafikasına.
Bu insanlar kimin bu kiyatları Latin grafikasında, Kiril grafikasında çıktığı zaman onlar da çok kuvvet koydular. Tiparlamak da gene çok büyük kuvvet. Ben isterim bir şey söyleme, hani hepsini bunu toparlayan çıkıyor bu kağıt. Siz de burada oturan kişiler, biblioteka işçileri daha çoğusunuz. Olursunuz bir köprü insanın arasında hem kitabın arasında. O yüzden size bir temsilcik olacak. İsterim size dileme, hani siz bu kağıtları tazede temsil edersiniz bizim okuyuculara. Çünkü biz biliriz, hani bugün var e, çok türlü kağıt. Rus dilinde, Moldovan dilinde, İngiliz dilinde. Ama ne kadar bizim çocuklar tazede okuyacaklar Gagavuz dilinde, o kadar tazede bilecekler Gagavuz literaturasını, o kadar daha isla bilecekler kendi dilini, o kadar daha rahat laf edecekler kendi ana dilinizde. Bizde böyle kısmet yoktu. Biz öğrendik başka zamanda. Dili okulda öğrenmedik. Literaturamızı görmedik, işitmedik. Şimdi uşaklara düştü öyle bir zaman, açan e, hepsini onlar kabul edebilirler. Salt onlara lazım onu doğru verme. Bugünkü kitaplarda, o tiparlayan kitaplarda, onlar da bir proses, angı, angıları e, oynarlar bir rolü bir büyük işte. O yüzden e, sağ olunuz. İsterim söyle ben size Rafet Bey, hani e, bu sizin özel bir işiniz, hangisini e, yaparsınız Gagavuz halkı için. Bu tiparlamak, Gagavuz Radyo Televizyonu, bunu kendimden söyleyebilirim çünkü beraber e, yaptık bu işleri televizyonda da. E, ne uğra e, bu, bugün televizyon çalışıyor, siz hepsiniz bilirsiniz. Olaylar hangileri Dmitri Görüş söyledi, onlar bugün var, yarın yok. Ama televizyon var. O yüzden isterim size hepsinize sağ olun söylemek. İrina Fedorovna, size de sağ olun söylemek, hani siz e, o kadar candan yaklaşırsınız Gagavuz diline de e, çalıştırırsınız. Bugünkü günlük hani çıktı, o hep o bir винтик во всем механизме, в большом механизме, который будет e, angısı yapır, bizim hepsi Gagavuz kulturamızı çalıştırır, bizim dilimizi öğretir, bizim uşaklarımızı düşünme patriotik olarak.